Mehmet Hocam, yine çok merak edilen bir soru. Daha önce dolgu yapılmış burunlarda rinoplasti ameliyatı uygulanır mı?
Tabii ki uygulanır. Uygulanmaması için bir sebep yok. Ancak biz cerrahlar olarak daha önce dokunulmamış burunları tercih ederiz. Ancak dolgulu burunlara da rinoplasti yapabiliriz. Burada hastadan dolgu öncesi de bir resmi varsa onu rica ediyoruz ve bakıp üzerinde bir değerlendirme yapıyoruz. Ameliyat sırasında biz aslında dolguların tamamını boşaltıyoruz, çıkarıyoruz ve sıfırdan başlamış gibi, sanki hiç dolgu yapılmamış gibi başlayıp rinoplasti yapıyoruz. Dolgu burun için, özellikle burun için çok sevdiğimiz bir iş değil. Biz rinoplasti yaparken burnu küçültmeye çalışıyoruz genel olarak. Oysa dolgu ekleyerek gidiyor. Yani üzerine bir şey katıyor. Çok sevdiğimiz bir işlem değildir. Ancak daha önce dolgu yapılmış burunlarda dolgu süreci bitmeden, yani dolgunun erimesi beklenmeden de rinoplasti yapılabilir, yapıyoruz.